Bugün enteresan bir dörtlü olarak buradayız. Ne konuşacağımız konusunda hiçbir fikrim yok. Ama bir şeyler var ortada. Belli ki konuşacağız. Kahve özelinde ama kahveden çıkarak bakalım başka neler konuşacağız. İlk Hakan'la başlamak istiyoruz. Şimdi şöyle, kahveyi hangi duygu anlarında içiyorsun? İlk sorum.
Vallahi uykum olduğunda çok içiyorum daha genelde. Uyku modundayken içiyorum. Ya da konsantrasyon kaybolduğunda içiyorum. Konsantrasyonu tekrardan geri almak için. Enerjim düştüğünde içiyorum. Tekrar enerji veriyor. Onun için kahveyle ilişkim çok iyi. Çok seviyorum. Günde de hem Türk kahvesi hem dünya kahvesi tüketiyorum oldukça fazla bir şekilde. Şu ana kadar biz bir sorun yaşamadım. Yani gayet de memnunum.
Kaç tane içiyorsun yaklaşık günde?
Şöyle günde iki Türk kahvem var. Sade, şekersiz. Bir espresso, 2-3 tane de Americano var.
Özel bir tercihin var mı? Forte Blend'in hangisini tercih ediyorsun?
Şöyle genelde espresso'da bizim şimdi özel çekirdek karışımlarımız var. Biraz daha sert, daha koyu kavrulmuş bir çekirdek. Onunla başlıyoruz. Gün sabah erken başladığımız zaman. Sonrasında da Americano daha yumuşak, orta kavrulmuş, daha yumuşak bir içim tercih ediyoruz. Single origin içeceksek orada benim tercihim Peru, Meksika ve Küba. Ben çok seviyorum onu. Daha yoğun aroma istediğim zaman da Etiyopya ve Kenya, Afrika tarafını tercih ediyorum.
Diğerleri daha yumuşak içimli olduğu için onları tercih ediyorsun.
Evet, evet.
Peki yüksek anlarında kahve içiyor musun? Zaten yükseksin, uykun yok, işte enerjiksin. O zaman tercih ettiğin bir şey mi kahve?
Yani genelde kahve ben kahve içerken kesinlikle şeker kullanmıyorum. Kesinlikle süt kullanmıyorum. Kahveyi kahve gibi saf o aromayı almak için içiyorum. Çok tükettiğim için yani öyle bir özel bir şeyim yok. Yani genelde tüketmeyi çok seviyorum kahve. Öyle tercihim yok. Onun için ama devamlı kahveyi deniyoruz.
Hı hı.
Yani gelen kahve çekirdeklerini deniyoruz. İşte Brezilya'dan çekirdek geliyor, deniyoruz. Kavruluyor, değişik şekilde deniyoruz. Atıyorum Afrika'dan geliyor, Uzak Doğu'dan geliyor, Robusta geliyor, Arabica geliyor. Deniyoruz. Ona göre karışımlar yapıyoruz, deniyoruz. Onun için gün içinde kendi içimizde de böyle devamlı deneme süreçlerimiz oluyor.
Süper. O zaman kahve tüketen birinden üreten birine geçiyorum şu anda. Sanırım Esra'nın sizin kahvelerinize özel bir serisi var, değil mi?
Evet, evet.
Yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Hatta şu an gördüğümüz eserler ve burada da sergisi var.
Kapalı çarşı, evet.
Biraz anlatabilir misin bize bu eserlerin hikayesini?
Şimdi Türk kahvesi Anadolu Beşlisi ve İstanbul Beşlisi olarak İstanbul'un ya da Anadolu'nun Çeşitli yerlerini, gerçekten önemli mekanlarını birleştirdik.
UNESCO'nun koruma altında.
Koruma altına aldığı yerleri birleştirerek kahve paketlerini taşıdık. Aslında bir nevi sanatla kahveyi de buluşturduk. Bir sanatçı olarak da çok uzun saatler çalışıyoruz üretim yapabilmek için. Kahvenin hem o uzun saatlerde sıklıkla tükettiğim bir içecek olması hem de ben yaratıcılığı da etkilediğini düşünüyorum. Odaklanma ve fikir üretimi aşamasında da kahvenin yardımcı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hem bir kahveciyim hem kahveyle sanatı buluşturma fikriyle birlikte bu ürünleri, yani bu eserleri üretirken gerçekten çok heyecan duydum. Ve paketlerde gördüğümde hem bir Türk kahvesinin tanıtımı gibi hem Türkiye'deki önemli yerlerin tanıtımı olması açısından da gerçekten önemli bir proje olduğunu düşünüyorum ben.
Çok gerçekten öyle. Evet, şimdi de başka bir alana gireceğiz.
Evet.
Üretimi konuştuk, tüketimi konuştuk. Şimdi de biriktirmeyi konuşacağız. Bir insan neden biriktirir? Önce oradan başlıyoruz.
Ben önce oradan başlamak istemiyorum Ezgi.
Nereden başlayalım?
Duygudan bahsettin ya, Hakan'a sordun.
Ha, evet. O soruyu zaten soracağım herkese.
Aslında kahve herkese soracak mısın? Ha, bak ben bilmiyordum.
Kendim dahil. <laughs>
Şöyle, kahve keyif verici bir madde.
Evet.
Osmanlı topraklarına girdiği zaman yasaklandı. Niye? Keyif veriyor insanlar. Daha farklı bir bakış açısına bürünüyor diye. Bunu Papa da yasakladı 1700 yıllarda Avrupa'ya gidince kahve. Yani sırf biz yasaklamadık. Ben kahveyi gün içerisinde keyifli zamanlar ayırmak için içiyorum kendime. Yani kahveyi 3 tane günde Türk kahvesi kullanıyorum ağırlıklı olarak. Kendimi ayırdığım zamanda onun o kısa sürede hiçbir şey düşünmeden o kahveyi içiyorum. Eğer bu ritüeli kendi kendime buldum ve yapıyorum.
Hı hı.
Herkese tavsiye ederim. Keyif aldığınız zaman için kahveyi. İçmek için içmeyin.
Evet. İki farklı içim şeyi, dinamiği görüyoruz burada.
Evet. Evet.
Bir de üretim için içen
Evet.
Evet.
var.
Dolayısıyla ben keyif için içiyorum. Bunu Atatürk, Abdülhamit Han, bunlar hepsi keyif için içiyordu kahveyi. Baktığınız zaman çok da seviyorlardı rahmetli Atatürk'te.
Doğru.
Biriktirme nasıl başladı derseniz, tabii bu bir hastalık. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes zehirlensin istiyorum. Herkes bir şey biriktirsin istiyorum.
Şöyle kırmadan bir alalım elimize.
Herkes bir koleksiyon yapsın istiyorum. Bu kültürle doğru orantılı aslında. Biz toplum olarak hakikaten yoğun çalışıyoruz. Özellikle İstanbul'da, büyük şehirlerde. Bu bana kendime vakit ayır diyor biriktirmek. Yaklaşık 1500 parça koleksiyonum var Türk kahvesiyle ilgili. Yıllardır da biriktiriyoruz. Gittiğimiz yabancı ülkelerden de kahve malzemelerini topluyoruz. Bu da bir ayrı bir keyif veriyor. Yani Türk topraklarına tekrardan o malzemelerin gelmesi. Yunan adaların tepelerinden, Çekoslovakya'dan, işte Prag'dan, İtalya'dan Türk kahvesi malzemeleri toplayıp getirdim. Bu ayrı bir keyif veriyor. Yani en azından vatanında diyorsun, ben de diyorsun. İşte bazen sergiler de açıyoruz. İnsanlara da gösteriyoruz. Hoşumuza gidiyor.
Sabit bir yerde sergilenmiyor değil mi? Ara dönemsel açılıyor.
Ya şu anda sergi dönemsel, belli dönemlerde sergi açıp işte halkla buluşturuyoruz.
Birlikte bir proje yapma arzunuz var mı?
Ürünü. Valla aslında hep birlikte, yani Hakan ve Esra'yla da yapmak istiyoruz.
Hep birlikte, hep beraber. Hı hı.
Projelerimiz var. En azından Türkiye'yi dolaştırabiliriz belki. Forte Blend öncülüğünde. Esra'nın sanatıyla Benim koleksiyonu mixleyip birlikte.
Aslında şöyle ilk projeyi şöyle 5 Aralık'ta yapacağız.
Ha.
Dünya Türk Kahvesi Günü.
Hı hı.
UNESCO'nun işte koruma altına aldığı miras listesinde Türk kahvesi var. İnşallah pandemiden dolayı bir sıkıntı olmazsa 5 Aralık'ta bunu yapabiliriz. Buna benzer bir çalışma yapabiliriz.
Yani kahve biliyorsunuz tabii bu topraklardan Avrupa'ya yayıldı, dünyaya yayıldı işin açıkçası. Bugün Avrupa'yı dolaştığınız zaman 16. yüzyıldan kalma bir tane kahve malzemesi bulamıyorsunuz. Çünkü yok. Ama Türkiye topraklarında var. Bunu bulabiliyorsunuz. Koleksiyonunuza katabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu ayrı bir keyif veriyor tabii insana.
Bu Avrupa'da da ses getirir diye düşünüyorum ben.
Doğru lanse edilirse, doğru tanıtılırsa kesinlikle ses getirir diye düşünüyoruz. Öyle başladı yani biriktirmek kahve üzerine.
Hı hı. Sende var mı bir biriktirme? Sadece üretme kısmı mı?
Üretme kısmındayım ama Burçin Bey'in koleksiyonunu görünce gerçekten insan etkileniyor. Ama koleksiyonerlik bakımından pek bir şeye sahip değilim açıkçası.
Enteresan bir şey, evet.
Sadece izlemekle yetiniyoruz şu an.
Bende var.
Esra'yı da zehir.
Bende para biriktiriyorum.
Hayır.
<laughs>
Ama gerçekten
Para
Ama dolar
banknot var.
biriktiriyorum derken evet,
biriktiriyor.
Hayır hayır
Dolar biriktiriyor.
o artık Bitcoin mi biriktiriyorsun?
yok. Hayır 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 hayır. Bildiğim fiziki eski banknotlar var bende ciddi olarak. Ama beni zehirledi. Biz buna mezata gidiyoruz bu arkadaşlar. Ne varsa topluyoruz.
Şimdi ben psikoloğa gitmeyin ki kızım psikoloji okuyor. <laughs> O çok kızıyor bana. Mezatlara gidin diyorum. Yani 300 liraya keyif alıyorsunuz. Aynı parayı psikoloğa vermek <laughs> daha çok koyuyor.
Burayı kesiyoruz yayında.
<laughs> Hay kızım psikoloji okuyor. Rahatlıyorsunuz yani. Bayanlar nasıl gidiyorlar alışveriş merkezlerine, kıyafet alıyorlar, işte onu alıyorlar, bunu alıyorlar. Geliyor gelince ben bunu niye aldım diyorlar. Ben de mezatlardan topladığım zaman eve gelince ben bunu niye aldım diyorum. Eşim de bana kızıyor yani. Ne getirdi gene bunları diyor. Ama maalesef iki tane depomuz var şu anda.
O bir hobi.
Hobi, evet.
Hobi yani o biriktirmek de.
Ama keyif alıyorsunuz. Mesela şöyle, ben sizi sıkmayayım. Bu mesela Alman yapımı bir porselendir. Altında damgası vardır. Üstünde de işte Osmanlıca kallavi fincandır bu. Osmanlıca bir kelime yazar. Çok enteresan. Herkes kahveyle ilgili zanneder ama hanımsız ev parasız kasaya benzer yazar. Şimdi mesaja bakın.
İşte ikinizin şeyi, koleksiyonunun böyle bir kombini olmuş.
Yani diyor ki yani hanımla güzel senin evin diyor üstünde ve bunu kahve fincanının üstüne yazdırmış Osmanlı.
<laughs>
Hani baktığında çok değişik mesajlar da var. Bunlar tabii keyif veriyor. Bunları arıyoruz. Biz bilmiyoruz tabii Osmanlıca, Arapça, Farsça.
Peki mesela bu nedir?
Bu şimdi çeyizleri insanlar evlenince mutfak robotu falan koyuyorlar, böyle işte takım koyuyorlar. Bunlar da çeyizlerde insan, yani gelinlerin kahve soğudanı diye geçiyor.
Hı hı.
Anlatayım mı? Yani böyle.
Tabii tabii, evet.
Tabii. Şimdi kahve önce kavruluyor. Şu andaki metot da Osmanlı'da yapılıyordu bildiğiniz üzere. Kavrulduktan sonra aşağı yukarı 220-240 derecede kavruluyor. Değişik derecelerde kavrulma şeyleri var. Kavrulduktan sonra sıcak çekilmiyor. Onun için bu tip ahşap soğudan dediğimiz çok çeşitleri de vardır bunun. Soğudanlar da soğumaya bırakılıyor. Daha sonra da dibek ya da değirmenlerde oturak tipi değirmen, işte el tipi değirmen, pirinç, ahşap değirmen, ahşap dibeklerde dövülerek Daha sonra pişime hazır hale geliyor. Dolayısıyla bunu şu anda burada bulunan kimse içmemiştir. Ben hep herkese tavsiye ediyorum. Neyi tavsiye ediyorum? Çiğ yeşil çekirdeğinizi alın. Evde teflon tavada 2-3 denemeden sonra lezzetinize göre zaten yapabiliyorsunuz. Bir tane havan alıp dövün. Onunla evde bir Türk kahvesi yapın. Çok basit. Çok keyif alırsınız. Böyle basitten ufaktan ufaktan başlayabilirsiniz yani. Teflon tavada da kavruluyor. Önce yakıyorsunuz falan, kokuyor ev falan. İnsanlar kızıyor ama sonra alışıyorsunuz yani. O derecede kavruluyor.
Arılar gidiyor diyorlar mesela.
Arı gidiyor, evet, onu evet.
Değil mi? Öyle bir şey.
Arı dumandan gidiyor aslında.
Evet.
Kahve çekirdeği, kahve yağlı bir madde olduğu için o yüzden yani dumanından kaçarak gidiyor. Mesela bunun üstüne tarih yazar. Bu yaklaşık 280 senelik bir kahve soğudanıdır. Üstüne tarih de orijinaldir. Öyle güzel bir şeydir yani.
Özellikle anlayan için bir şey ifade ediyor.
Evet yani
Biz bilmediğimiz için ben baksam herhalde o kadar değerli ve kıymetli bir şey olduğunu çoğu anlayamayabilirdim.
evet. Ama üstünde işlemeleri tek tek boncuk, cam boncuklarla işlenmiş, işte tarihi olan bir eser.
Evet.
Mesela şundan da bahsetmek istiyorum. Bunlar da 17. yüzyıl sonu, 18. yüzyıl başı. Hepimiz kahve değirmenlerini biliriz ama bu mesela çok farklıdır. Üstü taşlı ve ortası ahşaptır bunun. Yani bu şekilde ahşap bulmanız ancak müzelerde var. Topkapı Sarayı'nda var şu anda. Kadir Has'ta olması lazım. Yani birkaç yerde var. Çok fazla çıkan bir ürün değildir bu baktığınız zaman.
Bir de Unique Expo'da var bugün.
Ha, bir de bugün Unique Expo'da var.
Bugün özel.
Aynen öyle.
<laughs> Peki bu örtülerin bir anlamı var mı yoksa dekor mu?
Ya örtülerin ben dekor olsun diye getirdim. Onların da hepsi böyle el işi örtüler. Şu şeydir mesela işte kahveci güzeli deriz biz. Kahveyi servis ederken onda bir sunum şekli vardır. Bunu beline bağlar. İşte hafif böyle şey olursa da dökülürse de vesairese bununla siler. Bu ince bir kuşaktır. Kaftanının ya da üstüne bağlar. Bunu havlu niteliğinde kullanır. Bunların da süsü vardır.
Bu da bir sanat işte. Yine sanatın
Evet.
Yani şu anda ne yazık ki hani Türk kahvesi hak ettiği yerde değil dünyada.
birleştiği bir yer.
Aslında en sağlıklı kahvelerden bir tanesi tüketilecek olan ve bunun sunumuyla hak edişiyle yapan hiçbir yer yok.
Evet. Neden?
İstanbul'da da yok.
Neden sence?
Yani bunu denediler. Pargalı'nın sarayında denediler. Sultanahmet'te Kültür Bakanlığı yaptı. Olmadı eski dönemde. Şu anda da benim bildiğim yok. Yani otellerde de yapmıyorlar. Çünkü aslında bu bir ritüel. Türkiye'ye gelen her turist Türk kahvesi içiyor. Nerede içiyor? İşte yani belli noktalarda içiyor. Dolayısıyla bizler bunu da yapmak istiyoruz ama bu günlük koşuşturmada yapamıyoruz maalesef. Bu işte stil takımı denilen takımlarla gelip kahveci güzel, 3 tane kahveci güzeliyle kahveler servis yapılır. Yani kahveci güzeli kötü bir tabir değildir, ne olur yanlış anlamayın. 3 tane hoş bayanla yapılır. Kahve bir ritüeli vardır. İşte pişirme tekniği, servis tekniği vesaire. Bunları yapan şu anda hiçbir yer yok. Maliyeti yüksek olabilir diye belki yoktur diye düşünüyoruz. Yani.
Hı hı. Güzel ve bilgilendirici bir kısım oldu. Biraz da şimdi sanata tekrar dönmek istiyorum. Başka projeler düşünüyor musun? Sanatla kahveyi birleştirebileceğin aklına başka şeyler geliyor mu?
Yani aslında konuşuyoruz hep.
Özellikle kahve kültürünü tanıtabilecek bir şeyler.
Az önce söylediğinde kahveci güzeli mesela ben Normalde kilimlerle, halılarla çalışıyorum ve kahveci güzeli duvar kilimleri var. Eskiden babaannelerimizin,
Evet, eski. Aynen.
Evet.
anneannelerimizin evlerinin duvarlarında asılıdır. Ben onlarla portreleri birleştirdiğim mesela eserler var. Dediğiniz gibi gerçekten o ritüele uygun işlenmiş o duvar halılarındaki görüntülerle portreleri birleştirdiklerim de var mesela. Kahveyle ilgili de aslında konuşuyoruz, düşünüyoruz, üretmeye çalışıyoruz.
Yani Esra ile aslında şeyi konuştuk. Biz fincan tasarımı yapalım istedik.
Evet,
Evet.
Yani bu kış konuştuk.
en son öyle konuşmuştuk.
İşte inşallah bu 2022'de bir şeyler çıkartırız herhalde Esra, değil mi?
Evet. Umuyorum yaparız.
Kahvenin kendi malzemesiyle herhangi bir sanat deneyen olmuş mu dünyada?
<laughs>
Yani kahve malzemeleriyle sanat deniyor, onu bilmiyorum ama hani illaki çekirdekle resim yapan olmuş, şey olmuştur
Çekirdeğiyle vesaire.
Evet, kahveyle yapanlar var.
belki yani dekupe edip.
Var diye biliyorum. Ama hani yeterli düzeyde mi bilmiyorum.
Evet. Peki kahve falı konusunda ne diyorsunuz?
Yani kahve falı gene saraydan çıktı. Osmanlı zamanında şöyle ki harem, aslında bütün buluşlar o dönemde haremden, ya daha doğrusu payitahttan çıkıyor. Çünkü bugün Amerika'da nasıl her şey Amerika'daysa, Silikon Vadisi mesela, o zaman da Osmanlı'daydı. Yani hepsi İstanbul'daydı. Ne yenilik varsa hepsi buradaydı. Ne çıkıyorsa, ne üretiliyorsa hepsi buradaydı. O dönem için konuşuyorum. 1500'lü yıllardan konuşuyorum. Dolayısıyla sarayda iki rivayet var bununla ilgili. Bir tanesi işte sultanlardan bir tanesinin, yani padişah değil bu, çok kahve sevdiğini ve bu kahvenin telvesinden bakan bir haremde bulunan bir bayanın onunla ilgili yorum yaptığını ve bunun tuttuğunu rivayetler arasında vardır. O görevlilerden bir tanesi de, yani aynı görevli de o kötü bir şey dilemiş ve her seferinde kahve fincanı içtikten sonra kırıyormuş, kimse falıma bakmasın diye. Böyle bir rivayet var falla ilgili. Ben şeyi söylemek istiyorum Ezgi ya, şimdi gözüme çarptı. Yani şu karton bir bardak da şu anda tüketiyoruz <laughs> 2021 yılında. Şu da yani incecik bir porselen arkası gözüküyor.
Evet ya, çok haklısın.
Kuznetsov dediğimiz Rus porselenidir. Osmanlı pazarına yapılmış. Üstü sah damgalı, gümüş işçilikli bir kahve de içiyor. Ya şununla şunun içmesi keyif, hangisi daha keyifli olur ben size soruyorum. <laughs> Yani dolayısıyla bunu keyif maddesi olarak kullanalım lütfen ya. Yani böyle bir...
Çok çok haklısın. Güz, çok güzel bir nokta.
Evet, yani şu geldiğimiz nokta bu. 2021 1840 mesela bu. O civarlardadır.
Ama aslında sorsan şu an daha geliştik, daha zevk sahibiyiz değil mi?
Evet, daha geliştik, daha farklı. Aynen, evet.
<laughs> Ama plastikle kartonla.
Yani şu geldiğimiz, evet. Yani şöyle ışığa tutarsanız böyle pırıl pırıl görürsünüz yani.
Gerçekten öyle. Görünce.
Bir de
Peki kahve neden ağırlıklı olarak, hani sen dedin benim ritüelim var, zevk için içiyorum dedin ama ağırlıklı insanlar aslında Hakan gibi içiyor. Yani güne başlamak için, işte biraz daha adrenalin versin diye uyanmak için.
hı.
Hatta biraz da stres katıyor kendine kafeinle. Neden böyle bir alışkanlık edindik acaba? Neden hani o Türk kahvesi hali biraz değişti?
Ya bu benim objektif görüşüm. Ya düşünsenize Türk kahvesi, biz mesela burada kahve içsek sabah kahvesine geliyorum dediğiniz zaman sabahlıkla bile komşular gidiyor yani birbirine.
Hı hı.
Yani hiçbir şey beklemiyor, sadece hani böyle çok samimi bir duygu ifade ediyor. Bence o misyonu biz kendimiz yüklüyoruz. Yani bu yeni popüler kültürle birlikte kahvenin karton bardakla birlikte bu popüler kültürün getirdiği bir şey.
O karton bardak buna sebep oldu, değil mi?
O misyonu bence kendimiz üstümüze yüklüyoruz. Yani bu stresli vesaire, uyanık kalalım vesaire. Halbuki bu stresle baş etmenin birçok yolu var biliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla ben hani o konuyla ilgili çok fazla bir yorum yapamayacağım ama benim dediğim gibi
Ama bence bu çok güzel bir fikir.
evet.
Mesela bilmiyorum Hakan nereye gitti ama Hakan'a da bunu önerebiliriz. Kahvenin o insanları sosyalleştiren, birleştiren yönüne yönelik etkinlikler yapılabilir.
Hı hı.
Çünkü şu anda kahvenin kullanım alanı gerçekten tam anlamıyla toplantılara girmeden önce uyanık kalmak üzerine kurulu.
Evet.
Bu belki birazcık daha o duygusal bağı geliştirecek bir hale gelebilir diye aklıma şu an geldi, bilmiyorum.
Benim aklıma şimdi geldi. Mesela şimdi konuşurken böyle laf lafı açıyor. Mesela işte gidiyorsunuz popüler kültür kafe markalarına işte small, large, grande vesaire falan diyorsunuz. İşte tall diyorsunuz. Aslında bu Osmanlı'da da vardı. Ya şimdi <laughs> orada gördüm. Mesela bu şu bülbül dediğimiz ufak tek açımlık bir kahve şat bardağı demeyelim, kahve fincanı diyelim.
Şat bardak.
Şat bardağı olunca farklı bir şey oluyor. Onunla siz şat yaparsınız.
Bir şat kahve işte.
Yani şat kahve, evet. Bu mesela ufak insanların böyle keyif için böyle bir atımlık şeyidir. Bu mesela orta boy.
Sanat eseri yani.
Orta boy bir fincan ve zarfı. Mesela bu da kallavi denir. Yani bunun da kallavi büyük fincanda kallavi bunun yaklaşık 2,5 katı falandır.
Grande Venti.
Yani o zaman da varmış. O şimdi aklıma geldi. Söyleyeyim istedim yani.
Elinizdekiler ne bilmiyorum ama bu beşli Anadolu ve Türk kahvesi olması, hepsinin farklı. Hakan Bey burada olsaydı Kapadokya, Anadolu'dan da var yine.
Bu Kapadokya galiba.
Eserler zaten içeride de sergide de var. Onların aynıları paketlerin üzerinde ve hepsinin aroması farklı. Hakan Bey daha iyi bilgi verebilir bununla ilgili belki, içerisiyle ilgili.
Bunların hepsi Türk kahvesi.
Hepsi Türk kahvesi ama aromaları, tatları farklı farklı hepsinin.
Şeyi nasıl anlayacaklar? Yani arkasında açıklamalarda mı yazıyor farkları? Çünkü isim...
Evet, neler oldu, hazırlanışı.
Aha. Kapadokya var.
Bu Kız Kulesi.
Ha, tamamen resimlerin özelliğine
<laughs>
Aslında İstanbul
göre
Evet.
Beşlisi ve Anadolu Beşlisi olarak yaptınız.
Beşlisi olarak. Evet. Kahvelerin içeriği, kahvelerimizi nereden alabiliriz?
kahveleri nereden alabiliriz?
N11 dedim ben ama başka nerelerde temin?
Esra Yıldırım'dan alabilirsiniz kahve.
Esra Yıldırım'dan alabiliriz.
<laughs> Bana sipariş verebilirsiniz.
N11 yani e-ticaret
Pazar yerlerinde var.
Pazarda.
sitelerinden alabiliriz.
İnternetten.
Kendi web sayfamızda mevcut. Onun dışında
Bu aynı zamanda Artisauna'da da sanırım display'i var, değil mi?
var. Evet.
Orada yine tadabilirler.
Alper Bey'den alabilirler.
Alper Bey'den alabilirler, tadım yapabilirler gelmek isterlerse.
Esra Hanım'ın evine gidebilirler.
Evet.
Bütün Türk kahveleri onda mevcut.
<laughs> Peki bu eserlerin orijinalleri, şu an sergilenenler, onları Unique Expo'ya mı bağışlıyorsun yoksa burada satışı mı oluyor yoksa koleksiyonda mı?
Evet. Onlar özel koleksiyonda şu an.
Onlar bizim koleksiyonumuz.
Koleksiyonda.
Evet, koleksiyondalar.
Daha sonra belki NFT yaparız onlara.
Daha sonra açık artırmayla NFT yapılabilir.
NFT yaparız.
Olabilir.
<laughs>
Esra'mla konuşuruz sonra.
Peki bu kahvelerin dışında birazcık daha farklı şeylere de girecek misiniz? Mesela da latte, cappuccino falan gibi hazır kahveler var ya, o kapsül.
Ya belki kapsül kahve olabilir. Çünkü Horeca tarafından çok talep olabiliyor.
Bu arada kapsül kahvede bence büyük bir ihtiyaç var.
Bakacağız.
Çünkü kapsül kahveyi herkes iyi yapamıyor ve orada bir pazar açığı olduğunu düşünüyorum bireysel olarak. <laughs> Eğer ona girebilirseniz gerçekten iyi olur.
Şu anda birkaç ürün yaptık. Test aşamasında en yakın zamanda ki sezon genelde Bodrum tarafı çok kullanıyor oteller.
Süper.
Sanıyorum Şubat, Mart gibi hazır olur Eylül.
Neden, ne zamanlarda kapsül kahve içmeliyiz? Ne zaman filtre kahveye dönmeliyiz?
Ben kapsül kahve içmiyorum.
İçmiyor. Neden? Sebebi nedir?
Yani ben daha çok instant kahve dediğimiz ya da granül kahve dediğimiz kahveye çok sıcak bakmıyorum. Kendim çekirdekten öğütülmüş kahveyi tercih ediyorum.
Hı hı, kendini öğüttüğün için. Kapsül kahveyi tercih etmeme sebebin ne?
Yani böyle çok makine kahvesini ben tad olarak çok sevmiyorum. Yani kişisel bir yaklaşım.
Hı hı.
Onun için daha böyle doğal ya da üçüncü nesilde yapılmış Chemex'le, Hario Dripper'la yapılmış kahveler benim daha hoşuma gidiyor.
Hı hı. Peki o Chemex'le falan yapılan kahveyi sıcak tutmanın yöntemi nedir?
Yani şimdi şöyle, zaten onu yaptığınız zaman demlediğinizde tüketiminize göre demlemeniz lazım. Yani onu zaten bir
Hı hı.
Bekletmemek lazım.
kişilik ya da iki kişilik, kaç kişisiniz ona göre demleyip hızlı tüketmeniz gerekiyor.
Hemen o anda tüketmek gerekiyor.
Eğer soğutursanız da yaz vakitinde onu birkaç yöntemle yapabilirsiniz. İşte buzlu kahve yapabilirsiniz.
Hı hı.
Buz haline getirip buzdolabında saklayıp sonra güzel sütle karıştırıp böyle değişik üçüncü nesil varyasyonlar yapabilirsiniz.
Sizde şey oldu mu? Ben kendim kişisel olarak bunu deneyimlediğim için söyleyeceğim çocukluğumuzdan. Şimdi o zaman çok fazla bu kadar kahve çeşidi yoktu Türkiye'de. Böyle bir bilgi, böyle bir know-how da yoktu. Ve Nescafe vardı. Bu kahveler geldikten sonra herhangi bir yerde bir Nescafe'ye rastladınız mı bilmiyorum. Yani Nescafe'yi şu an marka olarak kullanmıyorum ama hazır, evet, hazır granül kahve olarak aradaki
Instant kafe olarak diyorsun.
Kesinlikle tercih etmiyoruz.
farkın çok değişik olduğunu.
Şimdi orada isim zikredilmesi olduğundan sonra yorum yapmayalım bence. Yani isim olduğu için.
Hı hı.
Yani biz instant kahveyi tercih etmiyoruz, öyle söyleyeyim.
Hı hı, hı hı.
Çünkü artık globalleşen bu dünyada her şeye ulaşmak çok kolay. Bugün Türkiye'de yaşayan herkes Endonezya'nın da kahvesine, Kenya'nın, Etiyopya'nın da kahvesine, Kolombiya'nın, Brezilya'nın, Guatemala'nın da kahvesine ulaşabildiği için eskisi gibi değil ve şu an her şeye ulaşmak çok mümkün. Onun için her kahveyi denemek lazım. Çünkü herkese hitap edecek bir damak tadı var, herkese hitap edecek bir kahve var.
Evet.
Çünkü insanlar genelde, bizim insanımız Türk kahvesine alışmış ve kahveyi hep öyle algılıyorlar. Ve çaycı bir toplum olmuşuz. Ama bence kahvenin çeşitleri deneyerek kendilerini yakalayacakları bir kahve muhakkak var.
Ben mesela Türk kahvesiyle ilgili Hakan'ın kahvelerini gerçekten ben de evde tüketiyorum. Çok da beğeniyorum Türk kahvesini özellikle. Yani diğer kahveleri çok tercih etmediğim için tüketmiyorum. Ama Anadolu'da da mesela çok enteresan ananevi hala bu işi yapan kahve dükkanları var. Yani işte öğüten, farklı çekimler yapan. Onları da istiyorum ki insanlar denesinler. Hani deneyebilirlerse getirsinler. Çok enteresan tatlar çıkartılabiliyor kahveyle ilgili.
Biz yaptık işte, Anadolu tatları var orada değişik.
Evet. Yani işte Hakan da zaten bunu evet, çekimlerini farklı.
Mesela Güneydoğu'nun tercih ettiği kahve tadımıyla Ege bölgesininki çok farklı.
Hı hı.
Onun için her tadı yakalamak lazım.
Bu marka isimlerinin arkasında da böyle bir şey var. Yani içeriksel de fark var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bulunan region, bölgeye göre.
Onlar görsel değil, içerikleri de farklı.
Evet.
Tadım notları da farklı hepsinin.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Süper. Peki bir sorum daha olacak özellikle sana Hakan. Bir kör tadım yapıldığında o farkı şey yapabiliyor musun, hissedebiliyor musun? O seviyede mi kahve?
Yani şimdi bu ayrı bir uzmanlık isteyen bir şey.
Hı hı.
Onu kaşıkla test yapılıyor.
Hı hı.
Yani ben Tad olarak ve koku olarak belli bir noktaya ulaştırdım kendimi. Yani bunu yakalıyorum. Ama bu ayrı bir uzmanlık isteyen bir şey. Daha o master seviyesinde değiliz.
Öyle bir seviye.
Daha amatör seviyedeyiz. Ama kendimi çok ilerlettim yani. Kokladığımda kahvenin aromasının ne olduğunu, yaklaşık hangi ülkenin yaklaşık olduğunu falan artık şey yapabiliyorum. Renginden ya da kokusundan anlayabiliyorum.
Ve o zamanla çok iyi.
Hepsinde değil ama belli noktalarda anlayabiliyorum.
Ben muhtemelen anlayamam. Hiç hiç anlayamam diye düşünüyorum.
Ben de çok yetenekli sayılmam.
Bilmiyorum. Sen ne diyorsun ama.
Ya bu şarap gibi yani. Şimdi zeytinyağı, şarap yani bunlar hepsi uzmanlık
Evet. Parfüm.
Uzmanlık gibi var.
isteyen ürünler. Parfüm tabii aynı şekilde.
Hı hı.
Bunlar bizim ulaşmadığımız nokta ama burada insan şey oluyor yani algıda seçicilik oluşuyor ve yakalamaya başlıyorsunuz.
Hı hı. Bir de şey de var kahvede bence çaydan farklı olarak. Tadımından ziyade kokusunun da verdiği bir haz var. Yani bir yere girdiğinizde orada bir güzel kahve kokusu varsa,
Şimdi onunla ilgili şöyle bir dipnot vereyim. Dünyada sadece kahvede var bu özellik ki kokladığınızda ve tattığınızda beyninize aynı sinyali gönderen içecek sadece kahve.
evet,
Çayda bu yok. Yani çayı kokladığınızda verilen tatla içtiğiniz zamanki tat aynı değil.
bu çok önemli.
Kahvede kokladığınız tat ve dilinizin algıladığı tat beyne aynı sinyali gönderiyor. Bu çok ilginç bir şey.
Belki de o yüzden kokan yer daha böyle bir home, ev hissi, daha sıcak bir his halini alıyor bence.
Kahvede inanılmaz bir koku var.
Pişmaniye de var ya.
Hmm.
<laughs> O nereden geldi aklına acaba?
Ben İzmitliyim. Pişmaniye de böyle sıcak çekerken oh mis gibi kokar böyle. <laughs>
Hiç şey yapmadı beynim.
<laughs> Ama bugün Expo'da da mesela hem sergi girdiğimizde de Expo'ya daha önceden duymadığımız bir kokuyla, kahveyle, kokuyla eşliğinde girmemiz mesela gerçekten insanı mutlu ediyor.
Evet. Kesinlikle öyle.
Bugün mesela konuştuk da bunu, aa, ne kadar güzel kokuyor. Gerçekten
Kahve insanlara şey veriyor, mutluluk veriyor.
mutluluk da veriyor kokusu.
Evet.
Bir ev hissi veriyor bence.
Yani hormonal bir şey.
En yakın hissi veriyor.
Hormon anlamında salgı yapıyor.
Evet.
Bugün Expo gerçekten hem burada tadım yaptık hem gerçekten çok güzel kahve koktu yani.
Vallahi
Alan.
Evet, kokuyu
Dünya Kahve Günü'nde iyi bir
Evet, koku.
aktaramıyoruz
etkinlikti hakikaten.
<laughs> Evet, aktaramıyoruz ama güzel koktu.
yayınla ama gerçekten güzel yanlarından biri.
O da olacak yakın.
Evet, yakında o da olabilir. Süper, peki.
Öncelikle Esra'ya teşekkür ediyorum. Bartın'dan kalkıp buraya kadar geldi.
Evet.
Rica ederim, büyük bir zevkle.
Size de teşekkür ediyoruz. Bu güzel günde hep beraber olduk.
Biz teşekkür ederiz.
Kahve ve sanatı bir araya getirdik. Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel oldu.
Güzel bir koleksiyon da geldi.
Ağzınıza sağlık.
Ya ufak böyle bir tane soru.
Koleksiyonu kaybetmeden götürürsek iyi olur. <laughs> Peki başka sorularınız var mı? Son soruları alalım ya da kapanış yapacağız.
Vallahi saatlerce konuşuruz ama tabii ilgiyle alakalı bence ufak ufak kapatalım. Başka bir zamanda Cafe Talks, Money Talks yaparız.
Evet, 5 Aralık'ta tekrar yaparız.
Evet, tekrar
5 Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü'nde.
5 Aralık'ta yaparız.
Daha böyle inşallah hafta sonuna denk gelir.
Tamam.
Trafik olmaz, yağmur olmaz. Ve daha geniş zamanda bir aktivite yaparız.
yaparız.
Hatta orada tadım da yapalım.
Olur.
Kör tadım da yapalım. İddialı girelim yayına.
Şey yapalım. Oraya birkaç tane o zaman uzman birini getirelim.
<laughs> Bilemeyelim falan.
Olur. Kör tadım yapalım.
Aynen öyle.
Not ettik.
Not edildi. Peki çok teşekkür ediyoruz katılanlara.
Biz teşekkür ederiz.
Hepimizin kahve günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet, Dünya Kahve Günümüz kutlu olsun.
Teşekkürler.